Aman bir güzel ki on yaşına girince gonca güldür henüz açılır. On birinde gonca diye koklarlar, on ikide elma deyip saklarlar. On üçünde cevri cefa çekerler, on dördünde badem şekere benzer. Ey, aman. Ah! On beşinde güzelliğin çağıdır, on altıda gören aklın dağıdır. On yedide göksü cennet bağıdır, uzanır uzanır boyu selviye benzer. Ey, aman. Ah! On sekizde hem artırır zarını, on dokuzda terk eylemiş arını. Yirmisinde gözetir işini kârını, zincirlerden kopmuş aslana benzer. Ey, aman. Ah! Yirmi beşten sonra bıyıklar burulur, otuzunda akan sular durulur. Otuz beşte her günahlar sorulur, yalana karışmış irfana benzer. Ey, aman.
Ah! Kırk yaşında beller bükülür bağlar, kırk beşinde günahlarına ağlar. Ellisinde insanlara bel bağlar, dağ başına çökmüş dumana benzer ey aman. Elli beşte sızı iner dizine, altmışında duman çöker gözüne. Altmış beşte hiç bakılmaz yüzüne, ahiret gözetir Subhan'a benzer ey aman. Altmış beşten sonra beller bükülür, bütün damarlardan kanlar çekilir. Gel gel diye toprak çağırır, şimdi geldi geçti yalana benzer. Ah dünya. Ah.